Evet gençler.
Ne annesi
<clears throat> Bugünün son videosu olma şansı olan
Buradaki sniper ölüyor ölmüyor. Niye ölmüyor?
Ölmüyor.
sonunu çekiyorum.
Niye sıkmıyor lan?
Ölmüyor.
Konuşmayın lan az bir şey. <clears throat> Evet, devam edelim.
Sana ne lan?
Ya gel ya bir sik diyor ya.
Moruk moruk ya. Ya.
Kim blokluyor?
Aa dur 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 dur, dur ileri geri yapacağız. Aşağı in aşağı in. Trenle ileri geri yapacağız.
O nasıl oluyor?
Adam götürdü beni ya.
Hadi bakayım yukarı çık.
Abi. Ya mal mısınız ya?
Ne oldu be?
Leşim niye düşmedi lan benim?
O kadar dolu ki leş geçmiyor.
Ya bu geç.
Survival'a geçelim mi ya valla?
Hmm.
Bu geç.
Ne tabis what is ya ananı sikim ya. Ananı az kalsın unutuyordum ben nereden gideceğimizi.
İlkay niye çıktın kanka? İlkay niye çıktı?
İlkay niye çıktın lan?
Oyundan atmış moruk.
Ya nasıl atıyor oğlum? Bizi de atması lazım o zaman.
Kendisi çıkmış kanka.
Herkes
Kendisi çıktı.
Kanka ben şeye gidiyorum ha, bombaların oraya. Yüreğim yanar, mazeretim var. Ben aldım bu arada bütün şeyleri.
Ben bence hala dahil olmadı. Çok saçmaladın çünkü.
Cümlete selamünaleyküm. Moruk. Su bölgesini tutalım mı diyorum.
Kanka ben şu an tutuyorum galiba. Aynen tutuyorum ben.
Ben niye gelemiyorum? Moruk ben mi kör?
Ama benim sağ ve solumdan geçebilirler.
İşte ben de geleceğim artık kimse geçemeyecek.
Sen biraz seri gelir misin?
Geliyorum moruk. Geldim Enes abi.
Aha! Adam ileriden doğdu.
Ne?
Oha! Dur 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 dur.
Aa takıldım. Takıldım kanka. Ölüyorum. <laughs> Ghost.
<laughs> Geri zekalı ya. Neredesin?
Yukarıdayım. Biraz hızlı ol aynen.
Buradan aşağıya değil mi?
Gel gel can verim gel.
Bence de.
Ananı kayıyorum lan.
Kayarsın kanka.
Gel gel şöyle gel şöyle gel gel gel.
Tamam. Geri sen.
<laughs> Oğlum adamı yarım saattir yiyor lan şu.
Bilmiyorum. Muhat kaldı. Ne yapıyorsun hocam ya? Burada da var da kimse bilmiyor bunu. Lag'ı.
Ben açtım gidiyorum, ben gidiyorum. Ben kanka girişi tutuyorum bak, ben kapıyı tutuyorum. <laughs> Ben kapıyı tutuyorum gene.
Oh.
Ben saldım ya.
Ben de içtim rakıyı. Geldim. Geldim kanki, aç kapıyı. Ay kenara kay gelin ha.
Ha. Sen önde dur, ben arkada. Tamam.
Tamam mı? Moruk bak kiç katıyorlar bana sonra. Kanser oluyor. Sen de şuraya geç bak, hiçbir şekilde yapamazsın yani.
Tamam. Sen geç sola.
Hayatta geçemez.
Gel gel üst üste çıkak gel. Gel üst üste. Sen sola tutarsın, ben sağ tutarım. Sola geç.
Tamam.
Sola geç, sola sola.
Sen. Tamam sol geç. Ama üstten atlarlar bizi.
Sik, sik. Atlayamazlar. Sen bloklayacaksın.
He. Ey kanki dur.
Sen küçük olabilirsin ama genişsin amına koyayım. Sikse de gelemezler.
Tamam İlkay gel.
Adam aşağı düştü.
Aga trollemeyi seviyorum.
Oğlum niye biz
Ben bilim adamı aşağı attım. Bilim adamı aşağı attım.
adım gök kuruyorum lan, GÖH'yi kuruyorum.
<laughs>
Bizim artık bu nasıl göt diyecekler.
Öf öf. Bak bu olacak.
GÖH GÖH. Geliyorlar geliyorlar, hazır ol. <laughs> Gelemiyorlar.
Tamam İlkay kanki.
Operation Troll ending time 2 minutes.
Açıyorum kanka kapıyı.
<laughs> Adamlar gelemiyor oğlum.
Moruk adamı değiştirdim.
<laughs> Hayır, no no no. Okay. What yes please.
Gelemez ki gelecek.
Garanti öldün kanka. Garanti öldün.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ulan vurmasana bana.
<laughs> Diablo. Oğlum tipe bak.
He?
Gidiyor. Aga tutsana.
Tutuyorum.
Çift yapalım şu adamı. Adam geçti lan, adam geçti geçti.
Geçmedi geçmedi. <laughs> Üst üste çıktılar.
Moruk.
Anı sikim o test
Moruk adam geçti ya. Bir şey yaptım ama adam. Ne yaptı öyle?
SV azaldı ya. Gene Survival'a geçecek ya. Survival'da öldüğüm zaman benim kulak çınlama sesim çıkıyor ya.
Survivor'da ne bok oluyor?
Yok daha sarıyor oğlum. Millet respawnlanmıyor, daha güzel.
O zaman 10-15 kişi gireceğiz. Böyle olmaz.
Çıkalım ya.
Ve 4 kişi mi gireceğiz?
Ne klasik.
Moruk kapıyı tutuyorum.
<laughs>
Ben çıktım o seviyeden ya. Ben başka güzel arıyorum.
Lan lan beni yiyor, beni yiyor, beni yiyor.
Belki güzel bir tane HL seviyesi böyle.
Lavuk oradan güzel düşecek.
FR seviyesi lan, kaç kişi lan o seviye? Oha lan 6 kişi kalmış oğlum oradan. Çık çık, işimiz olmaz.
Moruk ismimi değiştirdim bak.
Kanka 16 kişilik Opposing Force var, girelim mi?
Hadi bakayım moruk, Trollface 2. <laughs>
Ben geliyorum ya.
Geçir mi?
Hayır gel. Geç. Geç diyeceğim mi? Geçemeyeceksin. Ben köpek.
Burada aşağıda kapı var.
Silahlarım duruyor. Bu oyun kadar güzel bir oyun yok. Çünkü neden Steam ID'mi kopyalıyor?
Aa uçuyorum lan. Kanka burada ne var?
Hey, come on man.
Şu an yüzmüyor ha.
Fasting.
Bak.
Kanka çıksana oradan.
Moruk. Moruk efsane yere pusum abi.
Ha tamam, sen kal orada, sen kal. Sakın sakın çıkma oradan. Ben şey tutacağım.
Niye?
Atlamalık olan yeri tutacağım ben.
Tamam.
Onu sikeyim.
Moruk zaten kilitli moruk, orayı açamazlar ki.
Bak bak. Adam atladı, gördün mü?
Nasıl atladı lan?
Atlayabiliyor kanka. Sen ne sandın?
Neyse artık buradan geçemezler ama.
Oğlum Diablo sen nasıl geçtin lan orada moruk?
Ne oldu?
Die bitch. Die. Get out. Get the fuck out. Server.
Merhaba.
Ben atlamalık yerdeyim ya. Buradan geçemezler. <laughs> Adamlar geliyor oğlum. Adamlar ciddi ciddi geliyor.
<laughs> Sen ne yapıyorsun orada?
Takılıyor.
Atlamasınlar diyor oğlum ben burayı.
Moruk glow white ne oluyor?
Beyaz parmak.
Beyaz.
Ne beyaz?
<laughs> Adam atlayamıyor oğlum.
Ayol biri bomba attı.
<laughs> Arkamda iz çıkıyor.
Bembeyaz dünya.
Operation Troll. 2 minute ending time over.
Moruk herkes adını benim adım gibi yapsın.
Onun sikim biri bir şey attı. Dur dur, Galat yazsana oğlum, Galat özel harekat daha iyi olur, öyle yapacağım. Onur ya atma. Deli ediyorlar işte. Ya İlla geldi abi beni. 25 mermi var lan, bunlar lazım olur.
Lan gel lan buraya. Lan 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 giriyor. Eşyol eşya bak.
<laughs> Çıktı. Çıkar istersen.
Fuck off bitch, fuck off.
6 player left over.
SG. Try oğlum.
Kapıyı mı açtı lan?
Evet. Yeter daha oğlum, ne yapayım?
Oğlum ne yaptın ya? Boşuna atıldı oraya sen.
Ve son. Hadi Allah'a emanet. Ben siktir olup gidiyorum.
Abi.